Epilepsili hastalar nöbet esnasında bir takım istemsiz hareketlere bağlı yaralanmalara maruz kalabilirler. Özellikle morluklar ve kesiklere sıklıkla rastlanır. Ancak bunun yanı sıra bilinç kaybı yaşanıyor veya düşmeler oluyorsa nöbet esnasında kemik kırıkları ya da kafa travmaları oluşabilir. Nöbet sonrasında da kişiler tam olarak bilinçleri yerine gelmediği için bir takım risklere maruz kalabilirler. Özellikle tam kendine gelmeden riskli alanlara giderek yaralanmalar söz konusu olabilir. Bu durumda nöbet geçiren kişi tam olarak kendine gelmeden yalnız bırakmamak gerekmekte. Nöbetler esnasında gelişebilecek bu riskler nöbetlerin tipine, süresine ve sıklığına bağlıdır. Ayrıca çocuk ve yetişkinlerdeki nöbet tiplerinin de riskleri farklıdır. Bütün bu önlemleri alabilmek, güvenli bir hayat yaşayabilmek adına epileptik hastaların hekimleriyle birlikte bir takım tedbirler alabilmeleri gerekmektedir. Ev ortamında yaşanabilecek riskleri azaltabilmek adına evin dağınık olmamasını öneriyoruz. Özellikle dağınık kilim ve halıların olmaması için duvardan duvara döşenmiş yumuşak halı ortamının olması, sivri köşelerin kapatılması için yumuşak dolgu malzemelerinin kullanılması bir takım travmalardan koruyabilir. Cam eşyaların bulundurulmaması, cam masaların olmaması, sivri kesici aletlerin ortada olmaması ve bir takım eşyaların evde sabitlenmesi önerilmektedir. Ayrıca evde banyo ortamı da kişiler için risk oluşturabilmektedir. Bu nedenle banyoya girerken kapıların kilitlenmemesi, banyonun meşgul olduğunu gösteren bir takım uyarıların kapıya asılmasını öneriyoruz. Banyo kapısının mümkünse dışarı doğru açılabilen kapı şeklinde ayarlanması, banyo yaparken kişinin güvende olduğunu belirtmesi için banyo yaparken söyleyebiliyorsa şarkı söylemesini öneriyoruz. Ayrıca banyo ortamında yerde kaymaz bir takım tedbirlerin olması, tutunma aparatlarının olması da önerilen tedbirler arasında. Çok sıcak suyla banyo yapmamak yanma riskini de azaltabilir. Okullarda da epilepsi konusunda öğretmenlerin, öğrencilerin ve varsa okul hemşiresinin de bilgilendirilmesi ve bir takım eylem planlarının varlığı kişilerin hem bilinçlenmesi hem de acil durumlarda ne yapılması gerektiğini bilmelerini sağlayabilmektedir. Bu durumda öğrencilerin aynı zamanda kendilerini okulda güvende hissetmesi de oldukça önemli. Sporlara gelecek olursak günlük aktiviteleri sınırlamadan açık havada yürüyüş yapmak, trafiğin kalabalık olmadığı alanlarda kask takarak bisiklete binmek, futbol ya da basketbol oynamak epilepsili hastaların sporları arasında olabilir.
Bunların yanı sıra bazı yüksek riskli sporlardan da kaçınmaları gerekmektedir. Bunlar tüplü dalış, dağ tırmanış, paraşütle atlama gibi tehlikeli sporlardır. Ayrıca eğer açık alanda yüzmeye gidilecekse mutlaka yanlarında bir arkadaşlarıyla birlikte gitmelerini, aileleriyle birlikte gitmelerini öneriyoruz. Alınan tedbirlerle birlikte güvenli bir yaşam ile aktif bir yaşamın dengesi epilepsili hastalarda da kolaylıkla kurulabilir.